Edirne Valisi Ekrem Canalp, "Canları kurtarmakla aşılamayı artırmak arasında doğrusal bir orantı var. Ne kadar aşılama yaparsak o kadar çok insanımızı kurtarmış olacağız." dedi.
Türkiye son birkaç günden beridir biliyorsunuz sürekli milyonu aşan aşılama oranlarıyla çok hızlı seri şekilde gidiyor. Yani iş yerlerimizde, bütün Türkiye'de seyyar ekiplerimiz şu anda harıl harıl aşılama yapıyorlar. Yani insanların sadece sağlık merkezlerine, hastanelerimize gelmelerini beklemiyoruz. Ekiplerimiz, sağlık ekiplerimiz gerektiğinde fabrikalara bizzat gitmek suretiyle aşılamaları da yoğun şekilde yapıyorlar. Yani biz de aşılama söz konusu olduğu zaman Edirne'mizde geçmişinden beridir, başlangıcından beridir birkaç şeyi beraber yapıyorduk. Bir tanesi köylerimize aşı ekiplerimizi göndermiştik. Yoğun şekilde köylerimizdeki ihtiyaç duyan yaşlı insanlarımız, özellikle de ilçe merkezlerine, hastanelerimize gelmekte sıkıntı yaşayan yaşlılarımız için köylerde aşılama imkanı getirdik. İkincisi de çağrı merkezi kurmuştuk. Bu çağrı merkezimizden de vatandaşlarımız yerine randevu almaktan kendileri çekinen ya da randevu alamayan vatandaşlarımızın yerine randevu alıyorduk. İkincisi randevusunu kaçırmış olan vatandaşlarımızın ihtiyaç duyarlarsa randevularını tekrar alınması noktasında kendilerine yardımcı oluyorduk. Ve üçüncü bir fonksiyonu daha vardı. Bu da aşılama ile ilgili bilgi ihtiyacı olan vatandaşlarımıza da bilgilendirmede arkadaşlarımız bulundular. Edirne olarak bunların çok faydasını gördük.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ve son 4 gün öncesindeydi. 4 gün öncesinde ben bilgileri topladığımda 100 bin kişiye düşen aşılama oranlarına baktığımızda 4 gün öncesinde Edirne yine Türkiye'de 100 bin kişiye düşen aşılama oranlarında en yüksek olan ildi. Ama bu bizim için bir yarış değil. Ama önemli olan ve kıymetli olan nokta mümkün mertebe çok daha fazla sayıda insanın aşılanıyor olabilmesi. Yoğun şekilde insanlarımızı aşıladığımız zaman olan şey şu oluyor. Hastanelere giden insan sayısı düşüyor. Yoğun bakımlara giden insan sayısı düşüyor. Entübe olan insan sayısı düşüyor. Ve en önemlisi kaybettiğimiz insan sayısı, kurtardığımız canların sayısı artıyor. Canları kurtarmakla aşılamayı arttırmak arasında doğrusal bir orantı var. Biz ne kadar çok aşılama yaparsak o kadar insanımızı kurtarmış olacağız. İnşallah Edirne'mize, özellikle Edirnelilere teşekkür etmek istiyorum buradan.
Sayın Valim.
Türkiye'de eğer bu şekildeki bir birincilik ortaya çıktıysa bunun en önemli sebebi Edirnelilerdir.
Bir dakika abi.
Edirnelilerin bilinç düzeyidir. Edirneliler çok bilinçli insanlar olduğu için, aşılamaya karşı da çok yüksek bir hassasiyet gösterdikleri için Edirneliler Edirne'yi Türkiye'nin şampiyonu yaptılar.
Efendim?